Gördüğünüz gibi çok sayıda yaralı var. Büyük bir izdiham yaşanıyor. Sağlık ekipleri olaya müdahale ediyor. 500 metrekare büyüklüğündeki bir çorap fabrikası burası. İlk gelen bilgilere göre sizlere aktarmıştık. Doğan Haber Ajansı'nın bizlere ilettiği bilgilere göre iki kişi hayatını kaybetmişti. Evet, son gelen bilgiler ışığında bu son dakika gelişmesini de sizlere ilk görüntülerle tekrar aktarıyoruz. İtfaiye ekipleri ve yetkililer enkazı kaldırma çalışmalarına başlayacaklar. Bir yandan da sağlık ekipleri yaralılara müdahale etmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi binada çökme meydana geldi. Aynı zamanda yan binalarda da çok ciddi hasar olduğunu görüyoruz. İş yerlerinde